Max Speed oyunu adında bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar az önce koştum evin içinde. Ee, nefes nefese kaldım. O yüzden birazcık nefes almalıyım. Arkadaşlar şimdi girdim ben oyuna, birazcık kastım, on dokuz yaptım yani. Birazcık çok kasılmaya gerek yok. Bir kere tıkladım bıraktım. Arkadaşlar bir tıklama oyunu bu herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Ee, burada böyle şeyler var. Kilidi aç falan diyor arkadaşlar. Bu, bu neymiş? Yani bunu birisine hediye etmek istersek biliyormuş. Bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar şu an motorumuz bu herhalde. Gidelim. Arkadaşlar ama sol üstte ben hemen şey görüyorum. Otomatik pilot var. Ona bastım, bakayım ne oluyor. Aa gidiyor. Aa gidiyor. Aa gidiyor. Ama ben geri gitmeyi düşünüyorum. Ben geri gidemiyorum. Arkadaşlar geri gidemiyorum. <laughs> Ben korkuyorum bak. Bir şey olmasın. Arkadaşlar yarış oyunundan ne olabilir ki en fazla? En fazla önüme birden jumpscare gelir. Arkadaşlar bu oyun bayağı değişmiş. Ben bu oyunun eski halini hatırlıyordum. Bir girdim bakayım dedim. Bayağı değişmiş oyun. Ama o hiç oynamadım. Neden olduğunu sormayın. Neden dediyseniz kaplumbağa dediniz. Arkadaşlar bu arada neden dediyseniz yani. Neden de demediysen like at. Demediysen de like at. Arkadaşlar ben geri gitmek istiyorum. Ben reset atacağım. Zaten sürekli. Arkadaşlar şu an gördüğün gibi gördüğünüz gibi yerde bayıldık. Teknolojik bu ne be? Başla diyor. Başladık. Bu ne be? Sen bacon var. Mutlu yeni yıl. Yani mutlu yeni yıllar demek. Koş koş. Dur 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 dur. Speed gördüm. Ne ne çıkıyor? Fix kupa. Oha dört K geldi şimdi. Bu ne yapıyor? Ulan üç K oldu. Sen gittikçe azalıyor mu bu acaba? Arkadaşlar tekerlek kocaman oldu.
Ya ben bilmem ne mi ki? Arkadaşlar oyun enayi. Agalar ar arkada okur. Agalar arkada oturuyor. Benim halim. Arkadaşlar otobüs oyun diyeceksiniz, o otobüsü alır. Çünkü otobüs en iyisidir. Arkadaşlar bu kadarmış. E ben buradan kendime bir şeyler alırım ki şimdi. Bunu alayım. Yok bunu alayım. Para alabilirsin söyle. Ya şimdi değil para var. İki tane alayım şundan. Ben yeterse bir de yirmi beşlikten alacağım. Bakayım yetti. Beşlikten bir tane alalım. Çünkü arkadaşlar bunu üç tane açamıyorduk. Çünkü bunu açmamız bile de bir saçma olurdu. Ve beşte kalmıyordu arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Yirmi falan yirmi bir şey değil arkadaşlar. Gözünü bulundurursunuz. Arkadaşlar oğlum bize hiçbir şey bırakmamışsınız ki. Kaç istiyor? Kaç istiyor? Ben ne bir tane mi istiyorum ben? E bende sekiz tane var abi. E, ne yapacağız? Yok bir şey yok. Ben buradan çıkacağım arkadaşlar. Neden neden olduğunu sormayın arkadaşlar. Ne diyor? Yedi, yedi buçuk milyon tropi. Arkadaşlar hiçbir şey anlamadım ya. Ben buraya geleceğim. Buna basacağım. Bekleyeceğim. Otomatik pilot ne? Otomatik pilot açık. Tıklayalım. Bakalım ne kadar tıklayabileceğiz. Artı üç hız. Arkadaşlar bir de ben bu tekerlek olayını anlamadım ya. Bak teker ne kadar çok tıklarsak tekerlek o kadar büyüyormuş. Ee, tıklama simülasyonu bitti. Şimdi sürme simülasyonu çıktı. Arkadaşlar bir şey diyeceğim, ben yirmi beşe nasıl geldim hemen?
Çıkarıtı. Küçük. yirmi beş mi yazıyor? Vallahi yirmi beş yazıyor. Ben de bir şey anlamadım arkadaşlar. Ben hiçbir şey anlamadım. Tabii size bir, iki, üç, dört, beş, altı geç beş, on, yirmi beş, elli, yüz, beş yüz, bir K'yı, beş K'yı, on K'yı, yirmi beş K'yı, elli K'yı, yüz K'yı geçmiştik de. Arkadaşlar burada şaka yapıyorum. elli, elli bini, elli şimdi geçiyorum. Ee, bununla geçiyorum yani. beş yüzü geçmedik. bir K'yı geçmedik. beş yüz, beş, beş K geçmiş, on K'ya geçmedik. beş K'ya geçmedik. elli K'yı da geçmedik arkadaşlar. Bu bir yalandı. Arkadaşlar şaka yaptım. Yalan değil. Arkadaşlar e, şimdi birazdan videoyu bitireceğim. Çok uzun olmasına çok gerek yok yani. Bu öylesine bir gireyim dedim. Nasıl bir oyun olduğunu sizlerle tanıtayım dedim. Arkadaşlar. Arkadaşlar beş yüze geliyoruz ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar yani. Aa, burada kod, kod giriyoruz herhalde. Bu oto tıklama diyor. Burada neymiş, rebirth diyor. Burada müzik. Müzik kapatalım ya. Bu da e, bu da kod. O zaman bu neydi? Acaba neydi? Arkadaşlar bir kaya girdim. Neyse arkadaşlar, sizin için bir tane yumurta açacağım. Ve sonlandıracağım videoyu. Bunu açalım. Çok uzun olmasına gerek yok arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şunu gelelim. Buradan takalım buna. Hmm. Buna gel. Frakte. Şimdi. Önce ben frak mı dedim ya? <laughs> Sallanıyor böyle leblebi. Leblebi nereden çıktı? Otomatik pilotu kapat. Son anda aklıma geldi. Daha on bir saniye vardı. Ne son anda? Ya. Arkadaşlar utanmazsa Legendary verecek. Neyse arkadaşlar. Aha. Şimdi nane yemedim mi? İlla bir tanesi gelecek. Ah. Ama oyunda şimdi akıllı yaptım ben burada. Dedim ki en kötüsünü vereyim. Ki ondan daha kötü bir şey elde edecek. Akıllıcaydı. Ama oğlum yine fark etmiş. Lan.
Çaktırmadan bunu vermeye çalışmış ama bize koyun. Küçük dedim. Bir tane var ya. Hadi bunlardan çıksın. Bir, iki tane daha açabiliyorum. Ama hadi ya, Ender çıksın. Yes! Arkadaşlar bunları da birleştiriyorum hemen. O da videoyu sonlandıracağım. Ben bakayım sizin için neler çıkart. Arkadaşlar var ya, sizin şansınız varmış. Hadi arkadaşlar bunları da yaptık. Arkadaşlar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Eğer bu videonun devamını istiyorsanız abone like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de bu yarışı sevdiyseniz like atın. Bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar.